Ve arkadaşlar Megane dört aracımızın montajı sonrası dolum için geldik. Biliyorsunuz yeni yasa gereği dolumlar artık benzin kapağında olmak zorunda. Çok mutlusun bugün.
Evet.
Ha? Kanun değişti.
Görüntü güzel ya.
Yaşadım valla.
Yani onu uğraşıyorduk, geldi yani artık.
Değil mi? Evet. Buyurun. Dolum buradan oluyor. Kanun gereği arkadaşlar dolum var ya benzin depon, benzin kapağından ya da tampondan olmak zorunda artık. Bu yeni montajlar için bu geçerli. Eski montajları yapacak bir şey yok.
Bu sistem, bu sistem on numara.
Valla bu devlet senin için çalışıyor yemin ederim ha.
Pompacılar bir rahat etsin yani artık ya.
Değil mi? Evet.
Zamanı geldi ya.
Aynen. Burası Mogaz arkadaşlar.
Hep iki seksen sürüyorduk ya.
Çok güzel. Burası Mogaz. Sübvansiyeli bir e, istasyon. Ne demek? iki otuz altı lira gazın litresi. Normalde iki seksen lira değil mi?
Aynen, üçe kadar var.
Evet. Bravo. İşte bizim meşhur pompacımız. Dolumdan sonra şimdi ayara gideceğiz ve aracın ayarından sonra yol testini beraber yapacağız. Aracımız Ankara'dan geldi. Yeni bir montajımız B M W bir on altı montajı tamamlandı. Benzin depo kapağında oldu dolum ağzı. Gösterelim. Bu şekilde monteleniyor. Dolum işleminden sonra sökülüyor. Sökelim. Dolum işlemi tamamlandı. Ve yine aracımız Toyota Corolla. Dolum ağzını nereye koyduk? Benzin depo kapağına. Gösterelim. Bu şekilde dolum yapılacak. Benzin depo kapağından sökelim. Ve bu şekilde sökeceğiz. Yine, yine bir montajımız B M W bir on altı montajı tamamlandı. Benzin depo kapağında oldu dolum ağzı. Gösterelim. Bu şekilde monteleniyor. Dolum işleminden sonra sökülüyor. Sökelim. Dolum işlemi tamamlandı. Aracımızın montajı tamamlandı. Aracımız Hyundai i otuz. Dolum ağzı yine benzin depo kapağında oldu. Gösterelim takmasını. Sökelim. Dolum işlemi. Dolum işleminden sonra söküyoruz. Bazı araçlarda benzin kapağını takalım, benzin kapağını. Benzin kapağını sökmek zorunda kalabiliyoruz. Bu da artı parantez. İşte yeni kanunun getirdiği bunlar arkadaşlar. Yeni montajlarda dolum ağzı ya benzin depo kapağında olacak ya da tamponda olacak. Tampon altına yeni montajlar yasaklandı. Bu eski montajları kesinlikle bağlamıyor. Yeni montaj, yeni tarihli montajlarda geçerli olan bir uygulama.